Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Ee, bir süredir arkadaşlar e, kanalla ilgili bazı atraksiyonlar yapmak istiyorduk. Yani bir farklılık yapalım diyerekten. Öncelikle kanalın e, ismiyle ilgili, konseptiyle ilgili bazı düzenlemelere gitmek istiyoruz. Onunla ilgili de sizden yani ne yaparız, ne ederiz diye önce kendi içimizde bir beyin fırtınası yaptık ama sonra düşündük, e, yani sizler yaklaşık on dört bini geçtik hatta, yani hızlı bir şekilde binlerce takipçimiz, sizler izleyicilerimiz, sizlere bir danışalım bakalım. Hani mutlaka akıl akıldan üstündür diyerekten.
Evet. Yani bir türlü düşünüyoruz, düşünüyoruz, bir şey bulamıyoruz kesin. Bir dedik bir bakalım, fikir soralım. Bize önerileri alalım.
Hı hı.
Önerilerden belki gerçekten çok güzel şeyler çıkacaktır.
Evet.
Yani konsept daha çok böyle şeyi içersin istiyoruz isim. Hem Amerika'yı içersin, hem aileyi içersin.
Hı hı.
Değil mi?
Evet. Çok uzun olmasın ve şey düşünüyoruz.
Hani
Mümkünse hani içinde Türkçe karakter değil mi? Çok fazla kullanma.
olmasın diye böyle.
İşte Ş'dir, yumuşak G'dir, Ü'dür. Hani telaffuzu kolay olsun hem de internete yazdığında kolayca bulunabilsin diyerekten hani bazı kriterler kendimize belirlemeye başladık, çalıştık. Hem de hani bulunan ismin de aşağı yukarı işte hani sosyal medyada da işte internet sitesi olarak da arattığında değil mi?
Yani ona bakacağız artık hoşumuza giden şeylerden.
Oradan da ulaşmaya çalışalım dedik.
Biz de size soralım dedik.
Evet.
Sonuçta izleyenler, yani biz çekiyoruz ama izleyenler de sizsiniz.
Evet, yani bugüne kadar
Sizin de bu işin içinde bir şeyiniz olmuş olsun, emeğiniz mi olmuş olsun, bir fikriniz olsun, olsun <laughs> diyerekten.
evet. Bir yemekte sizin de bir tuzunuz olsun. <laughs> Evet, onu. Ya hep Can Çolpan olarak başladı. Hani ben kendi ismimle girdim ama hani sonuçta biz her şeyi beraber yapıyoruz. Ailecek yapıyoruz.
Evet.
Öyle genel kapsayacak bir şey yapmak istedik. Ondan sonra da e, konsept olarak da biraz ipucu verelim mi? Hani e, yani ben şimdi onu şöyle söyleyeyim. Bugüne kadarki benim hep çizgim bilgi üzerineydi. Yani hep bilgiye ağırlıklı gidelim, bilgi verelim vesaire. Hani bunu biraz daha şey yapmak istedik şimdi yavaş yavaş. Yani bilgi sonuçta bir, bir noktadan sonra tıkanıyorsun açıkçası. Yani paylaşacağın o kadar çok şey zorlama da, zorlama yap, yapamıyorsun yani. Paylaşacağın şeyler kısıtlı.
Evet.
Ama siz ekran başında izleyenlerin, e, yani en azından şöyle bir yarım saat kırk dakika vaktiniz olduğunda keyif alabileceğiniz, hani biraz daha Amerika'nın keyifli yanlarını gezip, gezerek farklı yerleri, e, onun üzerine bir kurgu, bir görev dağılımı yaptık şimdi.
Hı hı. Ya gez, gezmeyi de çok sevdiğimiz için işin içine biraz da geziyi de katalım istedik.
Evet. Evet, bunu daha eğlenceli kılmak için
Bakalım yapmaya çalışmak için. Evet, zaten videolardan görüyorsunuz bazıları hafta sonu yaptığımız etkinlikler, geziler.
hı hı.
Onu biraz daha yani, ha, evet, evet.
Profesyonelleştirmek, biraz daha sistematiğe bağlamak, işte belki de her hafta sonu öncesinden, ta pazartesi gününden o hafta sonunu planlamak, belki de iki hafta öncesinden bir, değil mi, planlaya planlaya giderek böyle Texas çevresiyle, e, başlayıp ondan sonra da belki Bir bilet yakalarız, bir Jamaika yapar geliriz.
Evet. Evet, hayalleri geniş tutmak lazım.
Bir bilet, evet.
Belli olmaz ne zaman ne olacağı.
Bir bilet yakalarız, bir Küba yapar geliriz. Hiç belli olmaz. O yüzden e, sizden destek bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım.
Evet, bize isim önerilerinizi bekliyoruz.
Evet, isim önerilerinizle beraber. E, onlardan belki de seçtiğimiz e, bir şey olursa o arkadaşla da iletişime geçip bir kıyak düşünmüyor değilim.
Evet.
Hadi bakalım.
Öyle mi? <laughs> Ben de bilmiyorum.
<laughs> Evet, kıyağımız şey, bizim çocuklarla bir hafta sonu baş başa güzel bir <laughs> tatil.
Bak bu da bana sürpriz oldu. Çocuklar.
<laughs> Toprak Irmağı sonu size bırakacağız. <laughs> Hediye olarak. Evet, şimdilik bu kadar. Videonun altına artık sizden gelen geri dönüşleri bekliyoruz. Takip edeceğiz. Var mı söylemek istediğin şey?
Yok.
Tamam. Hoşçakalın.
Şimdiden teşekkürler.
Şimdiden teşekkürler. Hoşçakalın.